Termometreler konusunda neler öğreneceğiz? Bölümde sıcaklığı değişen maddenin boyutu, basıncı, elektrik direnci gibi bir takım özellikleri de değişir. Sıcaklık değişimiyle meydana gelen bu değişimleri algılayan ve ortamların sıcaklığını ölçen araçlara termometre denir. Termometre kullanım alanlarına göre sıvılı, metal, gazlı, kızılötesi ve dijital olmak üzere beş gruba ayrılır. Bu bölümde termometre çeşitlerini, sıvılı termometrelerde farklı ölçeklendirmelerde birbirine dönüşümleri göreceğiz. Sıcaklık termometreler ile ölçülür. Termometreler sıcaklıkla maddenin bazı fiziksel özelliklerinin değişmesi ve prensibine göre yapılır. Sıcaklık etkisiyle katıların boyutlarının, iletkenlerin dirençlerinin veya nesnelerin renginin değişmesi, gaz basıncının değişmesi gibi özellikler kullanılır. Termometreler kullanım amaçlarına göre sıvılı, metal, gazlı, kızılötesi ve dijital olmak üzere beş gruba ayrılır. Her termometrenin diğerlerine göre avantaj ve dezavantajları bulunur. Doğru sıcaklık ölçümü yapabilmek için ölçülecek sıcaklığın büyüklüğüne ve ortama göre termometreler seçilir. Mesela metal termometreler, sıvılı, gazlı, kızılötesi ve dijital termometreler duruma göre, ortama göre kullanımları vardır. Termometreler erime sıcaklığının yüksek olan metallerden yapılır. Genleşme prensibiyle çalışır. Yüksek sıcaklıklardaki ölçme amacıyla termostat, fırın, yüksek endüstriyel sıcaklık ölçümlerinde kullanılır. Örneğin bir ekmek fırını olduğunu düşünün. Ekmek fırının içerisinde çok yüksek sıcaklıklar olacağını olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, bu, bu, bu fırının içerisine sıvılı bir termometre koyamayız. Metal termometre ile buradaki yüksek sıcaklık ölçülür. Metal termometreler metalin genleşme özelliğinden kaynaklanarak yapılmıştır. Termometreler sıvıların genleşme prensibiyle çalışır. Örneğin cıva olabilir, alkol olabilir. Bunlar sıvılı termometrelere tabii ki örnektir. Sıvının donma ve kaynama sıcaklıkları arasındaki ölçüm yapıldığında çok yüksek ve çok düşük sıcaklığı ölçemez. Örneğin cıvanın kaynama ve donma noktası neyse ya da alkolün kaynama ve noktası neyse bir termometrenin en yüksek ve en düşük sıcaklıklarını, ne hangi sıcaklıklarını ölçülebileceğini bu durumda anlayabiliriz. Genellikle vücut sıcaklığını ölçmek için kullanılır sıvılı termometreler. Gazlı termometreler gazın basıncının artmasına göre çalışır. Gaz basıncı artışı sıcaklığa çevrilmiş olarak göstergeden okunur. Daha sonra daha hassas ölçüm yapmak için de kullanılır gazlı termometreler. Dijital termometreler sıcaklık değerlerini dijital ekranlardan gösterir. Yapımında direnci sıcaklıkla değişen devre elemanları kullanılır. Daha çok vücut sıcaklığını ölçmek için kullanılır bu dijital termometreler. Kızılötesi termometreler elektronik devreler bulunur. Hassas ölçümler için kullanılır. Cisimler yüzeyinden yayınlanan kızıl ötesi ışınlar algılanarak ölçüm yapılır. Örneğin ateşi ya da sıcaklığı ölçen nesneye bu e, elektronik kızılötesi termometre tutulur. Bu sıcak cisimden gelen ışınımlar termometre tarafından algılanır ve böylece böylece hangi sıcaklık değerine karşılık geldiği o maddenin ya, e, hesaplanabilir ve bu ekranda da okunur.
Metal termometrelerle ilgili hangileri doğrudur? Metallerin genleşme özelliğinden yararlanarak çalışır. Evet, doğrudur. Metaller yüksek sıcaklıklarda genleşir. Dolayısıyla yüksek sıcaklıkları ölçmek için de metallerin genleşme özelliğinden yararlanarak termometre oluşturulmuştur. Yüksek sıcaklıklar gerektiren fırın ve fabrikalarda kullanılır. Bu da doğrudur. otuz ve kırk santigratlar arasındaki sıvı termometrelere göre daha duyarlıdır. Şimdi duyarlılık farklı bir kavram. Duyarlılık termometrenin yapı, yapısına da bağlıdır. Ama metal termometrelerde on, yirmi, otuz derecelik sıcaklıklar çok büyük fark yaratmazlar. Çünkü burada yüz, iki yüz, bin santigrat derece sıcaklıklardan bahsediyoruz. Dolayısıyla sıvılı termometreler metale göre daha duyarlıdır. Dolayısıyla bu sıvılı termometrelere göre daha duyarlı ifadesi yanlıştır. Vücut sıcaklığı ölçmek için dijital veya kızılötesi termometreler kullanılabilir. Bu doğru. Sıvılı termometreler de kullanılabilir. Yani metal termometre kullanılmaz. Çünkü çok yüksek sıcaklık ölçülüyor metallerle. Hassas ölçümler yapmak için gazlı termometreler daha elverişlidir. Bu doğrudur. Çünkü sıvı ve sıvılara göre ya da dijital termometrelere göre daha küçük sıcaklıklarda değişim gösterebilir gazlar. Metal ve sıvılı termometreler maddenin genleşme özelliğine yararlanarak ölçüm yaparken dijital ise elektronik devreler, kızıl ötesi termometrelerde elektronik ve manyetik dalgaların özelliklerinden yararlanarak ölçüm yapılır. Bu ifade doğru. Tam da termometrelerin çalışma prensipleri bu soruda özetlenmiş. Doğru cevap bir iki üçtür. Ölçüm yapılan ortam ve ölçülecek sıcaklık değerlerine göre kullanılacak termometreler belirlenir. Buna göre çok yüksek sıcaklıkları ölçmek için metal termometreler kullanılır. Doğru. Çok düşük sıcaklıkları ölçmek için gazlı termometreler ve daha hassas ölçümler yapılabilir. Bu da doğru. Vücut sıcaklığını ölçmek için dijital veya da sıvı termometreler de kullanılabilir. Üç öncül de doğrudur. Sıvılı termometrelerin duyarlılığı, sıvılı termometreler sıvıların genleşme özelliklerinden yararlanarak ölçüm yapılır. Şimdi sıvılı bir termometrenin duyarlılığını, e, duyarlılığını tespit etmek için ya da duyarlılığını etki eden faktörleri inceleyelim. Termometre üzerindeki bölme sayısı fazla olmalıdır ki ne kadar hassas ölçümler yapıldığını okumak içindir. Böylece en küçük değişimi okumak daha kolay olur. Doğru. Şimdi burada e, cam boru var. İçerisinde de sıvı var. Cam borunun altındaki geniş bölmeye hazne denir. Termometrenin haznesi geniş olmalıdır. Böylece, böylece sıcaklığı değişimiyle genleşen sıvı miktarı daha fazla olur. Dar ve kılcal borudan sıvı hareketleri daha rahat gözlenir. Buradaki sıvı sıcaklıkla genleşir ve bu borudan yükselir. Termometrede kullanılacak sıvının renkli olması ve ilk derece, ilk e, sıcaklık derecesini okumada kolaylık sağlar. Evet, renk de önemlidir. Sıvılı termometre içinde sıvı bulunan ince cam borudan oluşur demiş. Evet, sıvının içerisindeki e, cam borunun içindeki sıvı yükselip alçalarak e, sıcaklık ölçümleri yapılır.
Duyarlılığını artırmak için genleşme katsayısı büyük sıvı kullanılmalıdır ki küçük sıcaklık değişimlerindeki genleşme miktarları fazla olsun. Kullanılan sıvının birim hacimdeki değişimini genleşmesi fazla olmalıdır. Şimdi sıvının da birim sıcaklık değişimindeki genleşmesi zaten fazla olmalıdır. Bunu söylemiştik. Ee, bu, bu durumda, bu durumda haznesi büyük, içinde çok sıvı olmalı. İnce kılcal camdan oluşmalı. Küçük sıcaklık değişimlerinden daha çok etkilenmesi için de genleşme katsayısı büyük sıvılar kullanılmalıdır. Termometrede kullanılan sıvının donma noktasının düşük, kaynama noktasının yüksek olması ölçüm yapabileceği sıcaklık aralığını artırır. Örneğin civanın donma noktası eksi otuz sekiz nokta sekiz santigrat derece iken, yani eksi otuz sekiz nokta sekiz santigrat derece iken kaynama noktası ise üç yüz elli üç yüz elli altı nokta yedi santigrat derecedir yaklaşık. Yani bu aralıktaki, bu aralıktaki sıcaklıkları ölçmek için elverişlidir civa. Bu durumda geniş bir aralığı olan termometrenin kullanılan sıvının donduğunda ya da kaynadığında doğru bir ölçüm değerlerini, değerleri termometrede okunmaz. Örneğin civa üç yüz elli altı santigrat derece sıcaklıktayken biraz daha sıcak, ortamın sıcak olduğu bir yere gidilse o, e, ortamın sıcaklığını ölçemez. Çünkü üç yüz elli altıdan daha yüksek. Sıvılı bir termometrenin duyarlılığını artırmak için hangileri doğrudur diyor. Şimdi sıvılı termometrenin biliyorsunuz ki burada bir sıvı haznesi var. Sıvı haznesi ne kadar büyük olursa genleşme miktarı küçük sıcaklık değişimlerinden o kadar fazla olur. O zaman daha duyarlı bir ölçüm yapılabilir. O halde sıvının genleşme katsayısı büyük olan bir sıvıyı kullanmak küçük sıcaklık değişimlerinde daha fazla sonuç, daha net sonuç alınmasına neden olunur. Kılcal borunun bölme sayısı diyor. Evet. Şimdi buradaki bu, buradaki bölme sayısı ne kadar fazla olursa o kadar hassas bir ölçüm sağlanır. Örneğin bir santigrat derecede iki santigrat derece arasını ikiye bölerseniz bir buçuk santigrat derece, ama ona bölerseniz bir nokta bir gibi değerleri de görebilirsiniz. Kılcal borunun genleşme katsayısı küçük olmalıdır. Evet, boru genleşmemeli, içindeki sıvı genleşmeli. O halde bu üç numara üç durumda gerçekleşmelidir. E, kılcal, e, hassasiyetin artırılması için. Termometrelerin dönümleri, şimdi ölçtüğümüz sıcaklıklar aslında birer ölçektir. Termometre ölçeklendirilmesi de birbirinden farklı olabilir. Bunların tamamında suyun donma ve kaynama sıcaklıkları kullanılır. Örneğin siz Celsius termometresi kullanıyorsanız sıfır santigrat derecede su donuyor, yüz santigrat derecede de su kaynıyor. Mesela aynı ölçeklendirmeyi Kelvin için yaparsak iki yüz yetmiş üç Kelvin ve üç yüz yetmiş üç Kelvin değerlerinde suyun donma noktası ve kaynama noktası diye ifade edilir. Şimdi bunların aralarındaki ilişkili oran orantıları kullanarak bulalım.
Celsius ölçek termometresi C, Kelvin K, Fahrenheit'te F değerini gösterdiğinde aralarındaki ilişkiye bakalım. Bir kere üst skaladaki hep bütün değerler suyun kaynama sıcaklığı, diğerleri de donma sıcaklığıdır. Dolayısıyla aslında su donarken termometreler ölçeklendirme durumlarına göre Celsius sıfır, Kelvin iki yüz yetmiş üç, Fahrenheit'te otuz ikiyi göstermektedir. Şimdi bunlar arasındaki ilişki oran orantıya bakın. C bölü tamamı yüz, C bölü yüz, K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz ve F eksi otuz iki bölü yüz seksen olarak ifade edilir. Şimdi burada sıfır santigrat derecede buzun içine konan, sıfır santigrat derecede buzun içine konan Fahrenheit ve Kelvin termometreleri Fahrenheit otuz iki, Kelvin'i de iki yüz yetmiş üç Kelvin olarak gösterecek. Peki kaynayan suya koyarsak, kaynayan su, kaynayan suya koyduğumuzda Celsius yüz santigrat dereceyi, Fahrenheit iki yüz on iki, Kelvin'de iki yüz yetmiş üçü gösterdiğini görürüz. Kelvin ölçeği bilimsel hesaplamalar sonucu elde edilen verilerle oluşturulmuştur. Klasik fizikte madde moleküllerinin hareketsiz olduğu kabul edildiği, yani mutlak sıcaklık dediğimiz eksi iki yüz yetmiş üç nokta on bir santigrat dereceye göre, e, sıfır noktasına göre ölçeklendirilmiştir Kelvin termometresi. Fahrenheit termometresinde bölme sayısı daha fazla olduğu için hassaslığı sağlar. Bu yüzden de daha çok sağlık alanında kullanılır. Kelvin termometresi bilimsel çalışmalarda kullanılır. Çünkü Kelvin termometresi suyun kaynama sıcaklığını iki yüz yetmiş üç Kelvin gösteriyor. Dolayısıyla ölçeğe göre sıfır Kelvin'e kadar olan bütün değerleri ölçebiliriz. Yani teknik olarak öyle görünür. O yüzden bilimsel çalışmalarda daha çok Kelvin kullanılır. Bu bilgi aklınızda olsun. Kelvin ölçeğinde sıfır Kelvin'in altı yoktur. Çünkü sıfır Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç nokta on beş santigrat derecedir. Dolayısıyla bu sıcaklığın altı teknik olarak ölçülemeyeceği için sıfır Kelvin'de buna denk geldiği için eksi değerler olamaz Kelvin termometresinde. Bir odanın sıcaklığı elli santigrat derecedir. Bu odada bulunan Fahrenheit, Kelvin ölçekli termometreler değeri gösterir. Şimdi burada Celsius termometresi elli santigrat dereceyi gösterdiğine göre biz suyun donma noktasını sıfır, kaynama noktasını da yüz olduğunu gösterdiğini bilmemiz gerekiyor. Diğer termometrelerinde mesela Kelvin iki yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş üç olduğunu, Fahrenheit'ın da otuz ikiye iki yüz on iki olduğunu bilmemiz gerekiyor. elli Celsius kaç Kelvin, kaç e, tane, kaç Fahrenheit olduğunu soruyor. O zaman ister oran orantıdan yapalım, isterseniz C bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz ifadesini kullanarak da yapabiliriz. O zaman bu ikisini kullanırsam yüzler sadeleşir. C bölü yüz. K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz. Bunlar sadeleşti. O halde diyor ki elli santigrat derece kaç Kelvin'dir? O zaman Kelvin değeri üç yüz yirmi üç bulunur. Şimdi gelelim Fahrenheit'a. Fahrenheit'ta da aynı şekilde C bölü yüz F eksi otuz iki bölü yüz seksen değerini yazarsak elli bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen. Bunlar sadeleşti. Hatta beş, beş, burada beş kalır. beş kere on sekiz doksan yapar. doksan eşittir F eksi otuz iki. F eşittir yüz yirmi iki Fahrenheit bulunur. Şimdi termometreler arasındaki, daha doğrusu ölçekler arasındaki değerlere dikkat ederek basit ama önemli bir bilgi oluşturabiliriz. Mesela sıfıra yüzdü Celsius, Kelvin iki yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş üç, Fahrenheit otuz iki, yüz seksen, iki yüz on iki pardon. Buradaki artış değeri yüz iken buradaki de yüz ama buradaki yüz seksen. Bunun anlamı ne? Bu bir derece arttığında bu bir Kelvin artar. Bu bir nokta sekiz Fahrenheit artar. Sayıların dilinde de bu ifade edilmiştir. Amerika'da oturan Ahmet oda sıcaklığının altı Fahrenheit olduğunu ölçüyor. Buna göre aynı odanın sıcaklığı Celsius ve Kelvin'de nasıl ölçülür diye sorulmuş. Şimdi burada Celsius, Kelvin, bir de Fahrenheit var. Suyun e, donma sıcaklığı sıfır, kaynama sıcaklığı yüz, iki yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş üç, otuz iki, iki yüz on iki şeklinde ifade ederiz. Şimdi burada bakalım ne diyor? seksen altı Fahrenheit kaç Kelvin kaç Celsius? O zaman C bölü yüz eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz seksen. O da eşittir seksen altı eksi otuz iki bölü aralarındaki fark, bakın burada yüz olacaktı, yanlış yazıldı. yüz seksen olacak. Dolayısıyla burada şu iki değeri bulabiliriz öncelikle. K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz. seksen altı otuz iki farkını çıkarırsak elli dört, elli dört bölü yüz seksen. Sadeleştirirsek bakın burada elli dört sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. üç kere on sekiz elli dörttür. Dolayısıyla burası üç. üç kere on otuz. K eşittir üç yüz üç Kelvin bulunur. Şimdi gelelim Celsius'a. C bölü yüz eşittir seksen altı eksi otuz iki bölü yüz seksen değerine göre C bölü yüz eşittir burasının değerinin elli dört olduğunu biliyoruz. yüz seksenle oranladım, sıfırlar gitti. Burası üç kaldı. C eşittir otuz santigrat derece bulunur.
Tabloda erime ve noktaları verilen maddeler kullanılarak termometreler yapılmıştır. Buna göre yukarıda verilen sıcaklık değerlerinden hangileri her iki termometre ile ölçülebilir diye sorulmuş. Şimdi burada X maddesi eksi yüz elli ile erime noktası eksi yüz elli ve kaynama sıcaklığı iki yüz ise böyle bir duyarlılıkta termometre yapılabilir. Şimdi diğer termometreye bakalım. Eksi yüz ve üç yüz. Demek ki Demek ki mesela iki yüz elli santigrat derece bu değerlerin arasında mı değil mi ona bakmamız gerekir. Şimdi iki yüz elli santigrat dereceyi bu termometre ölçemez. Çünkü değer burada oluyor. Bu ölçer ama o halde biri ölçmeyeceğine göre cevabımız olamaz. Eksi yüz yirmi beş, eksi yüz yirmi beş bu bölgededir. Burada ise bu bölgededir. Dolayısıyla bu da iki değer için ölçülemez. İki termometre ile ölçülemez. yüz elli santigrat derece her iki termometrenin de erime ve kaynama sıcaklığı arasında olduğu için o zaman doğru cevabımız yalnız üç olur. Aynı ortamda bulunan termometrelerden Celsius ölçekli termometredeki yirmi santigrat derecelik artış olduğunda Fahrenheit ölçekli termometre ve Kelvin ölçekli termometredeki artışlar ne olur diyor. Şimdi burası Celsius, burası Kelvin, burası Fahrenheit olsun. Celsius suyun donma sıcaklığını sıfır, Kelvin iki yüz yetmiş üç, Fahrenheit'ta otuz iki değerini göstererek ölçeklendirilmiş. Celsius kaynama sıcaklığını suyun yüz, Kelvin üç yüz yetmiş üç, Fahrenheit'ta iki yüz on iki olarak ölçeklenmiş. Dolayısıyla artış miktarına bakın. Su kaynayana kadar buradaki aralık yüz birim artarken Kelvin'deki de yüz artıyor ama Fahrenheit'teki yüz seksen artıyor. O zaman bu artı bir değerine karşılık bu da artı birdir. O zaman bu bir nokta sekiz artar. Ne diyor? yirmi derece artarsa bu da yirmi artar. O zaman bu yirmi çarpı bir nokta sekiz olan otuz altı artış Fahrenheit artışı olur. O halde yirmi ve otuz altı değerlerini soruyor. K cisminin sıcaklığı üç yüz sekiz Kelvin, L'ninki doksan beş Fahrenheit, M'ninki ise kırk santigrat derecedir. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi üç yüz sekiz, üç yüz sekiz Kelvin, doksan beş Fahrenheit ve kırk santigrat derece. Dolayısıyla bunları karşılaştırmak için hep aynı cinse çevirmemiz lazım. Ben Celsius'e çevirmeyi tercih ettim. C bölü yüz eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz ifadesinde C ve K'yi birbirine çevireyim. O halde K değerini biliyorum. C bölü yüz eşittir üç yüz sekiz eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz ifadesine göre yüzler sadeleşir. Burada otuz beş santigrat derecelik bir değer bulunur. Çünkü üç yüz sekiz eksi iki yüz yetmiş üç otuz beş. Gelelim Fahrenheit. Yine C bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen yazıyorum. C bölü yüz eşittir doksan beş eksi otuz iki bölü yüz seksen. Şimdi buradan sadeleştirme yapabilirim. C bölü yüz önce düzenleyelim. doksan beş burası altmış üç bölü yüz seksen gelir. Sıfırlar gitti. C altı yüz otuz bölü on sekizdir. Şimdi C altı yüz otuz, altı yüz otuz bölü on sekiz değeri de yaklaşık olarak yine daha doğrusu tam değer olarak otuz beş Celsius'tur. O halde dikkat ederseniz Burası da kırk santigrat derece. K ve L cisimlerinin, bu K cismiydi, bu L cismiydi, bu da M cismine ait sıcaklıktı. O zaman K ve L'nin sıcaklıkları eşittir, doğru. M'nin sıcaklığı K cisminin sıcaklığından fazladır diyor. M kırk derece olduğu için doğru. M'nin sıcaklığı L'ninkinden fazladır diyor. M hepsinden daha sıcak olduğu için doğru cevap bir iki üçtür. Sıcaklıkla ilgili çok fazla kavram yanılgısı bulunur. Bunlardan birisi de sıcaklığın mesela Celsius derecedeki sıcaklıkların birbirlerinin katının doğru olduğudur. Mesela diyor ki otuz santigrat derece iki ile çarparsam altmış santigrat derece elde edebilir miyim? Hayır, bu kesinlikle yanlıştır. Çünkü o zaman şu soruya sormak gerekir. sıfır santigrat derecenin iki katı kaç santigrat derecedir? Dolayısıyla Celsius termometrelerinde, ölçeğinde daha doğrusu, bir sıcaklık diğerinin matematiksel olarak iki katı olsa da gerçek anlamda iki katı olamaz. Bu durum sadece Kelvin'de geçerlidir.